Hello everyone, welcome to İngilizce İngiltere'den. Today's lesson is Simple Past. Gecmis zaman. The simple past tense, sometimes called the preterite, is used to talk about a completed action in a time before now. In a time before now, it's a short-lived action. It doesn't last a month, a year. It just happens on the spot. Example, I arrived home late. It didn't take me ages and ages. It's a short action, happened on that spot. Today's lesson's purpose is to show you how to conjugate the verbs for simple past. There are different versions and I have 5 of them today, 5 different versions, and I just picked some random verbs. Of course, the list is long. There are lots of <clears throat> verbs that you have in English. But I just want you to see the different forms of verbs in simple past. That's it. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz gecmis zaman. Gecmis zamanı geçmişte tamamlanmış eylemler için kullanırız. Fakat simple past'ı özellikle geçmişte olmuş çok kısa eylemler için kullanırız. Bu eylemler öyle bir hafta, bir ay, bir yıl sürmez. Öyle geçmişte çok uzun bir süre içinde olmuş eylemler değil. Sadece çok kısa süren eylemler gibi. Eve geç vardım mesela. Bu çok uzun bir zamanınızı almaz. Çok sırada tamamlanmış ve bitmiş eylemler için kullanırız. Bugünkü dersimizin amacı sizlere fiilleri simple past'ta nasıl yazarız onu göstermek istiyorum. Çünkü birçok farklı yolları var bunun. Sizler için bazı fiiller seçtim. Tabii bu listeler çok uzun. Bir sürü fiil var. Fakat sadece size farklılıkları göstermek istedim. Bunu bu slide yazıcıdan da alıp isterseniz derslerinizde de kullanabilirsiniz. Umarım faydası olur. Hadi bakalım başlayalım. Let's go. Right. I've got 5 versions here. Version 1, irregular verbs. Version 2, add ed. Version 3, no y plus ied. Version 4, change the vowel. Version 5, add T or P plus IED. Okay, so what I'm going to do, I'm going to read the present tense and the past tense and translate it into Turkish and then give you an example. Arkadaşlar ne yapacağım? İç tabloyu Okuyarak size açıklamaya çalışacağım. Özellikle bu tablodan başlayacağım ki bu en zor olanı çünkü bunlar belli bir düzeni takip etmez. Adı üzerinde irregular, düzensiz. Bunları olduğu gibi öğrenmek zorundasınız. O yüzden buradan başlıyorum. Ne yapacağım? Geniş zaman halini okuyup, geçmiş zaman halini okuyup daha sonra Türkçe'yi çevirmeye çalışacağım bir cümle içerisinde. Okay? Let's start. So, am becomes was, idi. Example, I was happy. Ben mutlu idim. Ben öyle idim, mutlu idim. Fiilimiz mutlu, happy. Are becomes were, idi. The same, but the action, the person changes. You were happy. Sen mutlu idin. Now the difficulty here is you can't translate it clearly in Turkish because you need a subject pronouns here. Because I don't have that, the translation is not complete. Arkadaşlar bu kısmı Türkçe'ye çevirmek zor çünkü bunun için bir zamire ihtiyaç var. Zamir olmadığı için sonunu siz eylemi kimin yaptığına göre değiştireceksiniz. Mutlu idim, mutlu idin gibi. Do, did, yaptı. I did my homework. Ev ödevimi yaptım. You did your homework. Ev ödevini yaptın gibi sonunu kişiye göre kendiniz tercümesini değiştireceksiniz. Fakat fiilin temel anlamı budur. Go, went, gitti. I went home, eve gittim. You went home, eve gittin. Eat, ate, yedi. I ate my apple. Ben elmamı yedim. You ate your apple. Sen elmanı yedin. Have, had, sahip idim. İdi, sahip idi. I had a house. Bir eve sahip idim. Bir evim vardı olabilir. You had a house. Bir eve sahip idin ya da bir evin vardı gibi sonunu kişiye göre kendiniz tercüme edebilirsiniz. Version 2. This is the easiest one because you take the verb as it is and put an ed at the end of it. Bu en kolay arkadaşlar çünkü fiili olduğu gibi alıp sonuna ed eklersiniz. Listen, listened, dinledi. Look, looked, baktı. Walk, walked, yürüdü. Play, played, oynadı. Paint, painted, boyadı. Watch, watched, izledi. Again, when you want to use in a sentence, you're going to translate that for each person.
Version 3, no Y plus IED. So you have to get rid of the Y and put an IED at the end of it when you see a verb in English finished with Y. Burada bu harfleri kaldırıyoruz. Bu son harfi kaldırıyoruz ve bu harfleri ekliyoruz. Eğer İngilizce'de bir fiil görürseniz sonu bu harfle biten, onu kaldırın, bunları ekleyin. Tidy, tidied, düzenli. Bu topladı da olabilir. I tidied my room. Odamı topladım. Ya da odamı düzelttim, düzenledim. You tidied your room. Odanı topladın ya da düzenledin gibi de olabilir. Dry, dried, kurudu. Try, tried, denedi. Fry, fried, kızardı. Study, studied, okudu. Cry, cried, ağladı. Version 4. Change the vowel. Arkadaşlar, vowel dediğimizde sesli harfleri kastediyoruz. Gördüğünüz gibi bütün sesli harfler değişmiş durumda. Bu da dördüncü versiyonumuz. Give, gave, verdi. Sing, sang, şarkı söyledi. Swim, swam, yüzdü. Draw, drew, çizdi. Drink, drunk, içti. Ride, rode, bindi. Gene sonunu istediğiniz gibi zamire göre değiştiriyorsunuz according to subject pronouns. Last one is version 5, is where we add another T or another P plus the ED. Example, chat, chatted, sohbet etti. Clap, clapped, alkışladı. Skip, skipped, atladı. Hop, hopped, hopladı. Pat, patted, okşadı. Stop, stopped, durdu. Yes, that's it. Today's lesson is just to see how verbs can change for simple past. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz buydu. Geniş zamanda fiillerin halleri. Umarım yardımcısı olur. Dersinizde de kullanırsınız. Öğreniminizde de faydası olur. Yes, I do hope it helps to your lessons. As I said, use the slide if you like. Just print it out and use it for lessons or for your learning. That's it.
As always, thank you very much for listening. Don't forget to like and subscribe. And if you have any comments or if you have any questions about English or any grammar point, please let me know. See if I can prepare a lesson for you. Arkadaşlar her zamanki gibi izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ve her zaman dediğim gibi eğer İngilizce'de bilmenizi ya da bilmek istediğiniz ya da görüp de bir türlü kavrayamadığınız herhangi bir nokta varsa İngilizce'de bana yazın. Sizler için ders hazırlamaya çalışırım. Okay, that's it for today. See you later. Bye.